Sebep ne? E, maliyetlerin pahalı, yem mi pahalı?
Ya pahalı, her şey pahalı kardeşim. Her şey pahalı.
Gitgide yok oluyoruz diyorsun.
He, bitti ya, bitti.
E biz üreticiyi yok edersek eti nereden bulacağız?
Durumu görüyorsun, et, et yok zaten.
Evet.
Yok kardeşim.
Maalesef işte burada yanlışlık şu. Kendi çiftçimizi desteklemiyoruz. Biz gidip Güney Amerika çiftçisini destekliyoruz. Niye? Et oradan ithal ediyoruz.
Evet, evet, evet.
Oraya ödeyeceğimiz dövizi sana destek olarak versek kırkı yüz yapsaydım bugün et sıkıntısı yaşamazdık biz. Değil mi?
Ama hiç sor, hiç sorma, hiç sorma hemşerim, hiç sorma.
İşte biz geldiğimizde üreticimize destek vereceğiz.
İnşallah bahane on tane yakın oyun var sana inşallah. Ha, ha.
Allah razı olsun. İnşallah biz yeni bir e, vizyonla, yeni bir misyonla, yeni bir belediyecilikle tanıştıracağız bu şehrini.
İnşallah. İnşallah.
İlk yapacağımız işlerden biri de üreticimizi desteklemek.
İnşallah.
Emek sahibini desteklemek. Ellerinize sağlık. Siz olmasanız ülke yok olur.
Yok olur, yok kardeşim, yok. Bitti, adam ne diyor biliyor musun? dört kilo süt satıyor. Organik süt bitti diyor. Siz olmasanız bitti diyor.
Aynen öyle bitti.
He?
Bizim projelerimizden biri senden sütü alacağım, pastörize edip halkımıza satacağız.
Evet.
Hem sana daha çok kazandıracağım, hem de halkımıza daha ucuz süt sunmuş olacağız.
Tabii. Doğru, doğru.
Çocuklarımıza bedava süt vereceğiz. Senden süt alıp çocuklara bedava dağıtacağım.
İnşallah. İnşallah. Hemşerim, inşallah.
İnşallah. Ne olur biliyor musun?
Böyle.
Sen o zaman ineğini çoğaltırsın. on taneyi tekrar otuz tane, kırk tane, elli tane yaparsın. Anası olanın danası olur, onun yavrusu olur. Böyle çoğalır.
Tabii, tabii, tabii.
Hayvancılık böyle çoğaltılır. Üreticiyi mağdur edecek, ederek, zarar ettirerek hayvancılık çoğaltılabilir mi?
Yok. Bitti.
İşte azal azal on kalmış. Belki seneye hiç kalmayacak.
Bitti. Bir kalmayacak bu gidişle hele abi. Seçimden sonra ne olacak bu gidiş? Herkes gözünün önüne bakması lazım.
Allah korusun. Allah korusun. Mustafa Kemal Atatürk köylü milletin efendisidir dedi ama bugün köylümüzü efendi yerine koyan kimse kalmadı.
Yok, yok kardeşim, yok, yok, yok.
Kimse kalmadı.
Çatlanmış.
Çattan.
İnşallah.